Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi bahçeye geldim. Bugün işe gitmedim, biraz rahatsızım. Galiba ateşlendim, dudaklarım falan çatladı. <coughs> Eklem ağrıları falan da var. Dedim bahçeye geleyim erkenden. Saat şu an on bir. Ya erken bizim için çok erken. Bir saat. Ve geldim, birkaç tane farklı olayla <laughs> karşılaştım. Yüksek ihtimal Hector'dur. Yani ben Hector'dan şüpheleniyorum. Vio'nun kapısını kırmış. Vio'yu dışarı kaçırmışlar. Bak sadece bunu kırmaları önemli değil. Şu kapak tahtasını da kırmışlar. Kırsınlar. Mühim değil. Toraman şu O S B'yi koparmış. Toraman şu arkayı açmış. Kaçış planı gibi. İyi, hastayım. Ee, bana uğraşacak bir şey çıkardınız. Teşekkür ederim. Bir de Hector kavga etmiş. Ben kimle kavga ettiğini anlamadım. Yara yok. Ama burada hep kuru kan lekeleri var. Ama hiçbir yerinde yara yok. Bu panzerin yaptığı yaralardan değil. Panzer buradan tutmadı. Panzer'in yaptığı yara burada. Hector'un genel durumu aynı. Şişlik aynı. Artmamış, azalmamış. Öylece duruyor yani. Efe ile Ruşa kafeste. Ruşa'nın çiftleşemeyeceği kadar rahimi dışarıda. Kiraz yine yuvayı çekmiş kapıya yakın bir yere. Afet'in keyfi güzel. Cico'nun sanki bir keyfi yok gibi ya ufaktan. Dışarı çıkıp kendini sevdiriyor falan ama bilmiyorum, Cico bir farklı geldi gözüme. Yo, güzel kızım. Ne haber? Ayağında mı var kızım bir sıkıntı? Gel bakayım. Ver bakayım. Biraz. Yo. Evet, ayağında var bir sıkıntı. Ama seni salsam hiçbir şeyin kalmaz değil mi? Koşarak gidersin değil mi? <laughs> Salmayacağım seni. O benim güzel kızım. Dişlerim bile çürümüş. Yaşı geldi. Şimdi önce nereden başlayayım? Önce Toramanların kafesini tamir edeyim ben. Ondan sonra Vio'nun kafesini tamir ederim. Şimdi Vio'yu başka kafese koydum. İşin kötüsü mermi de içeride kaldı. Mermiyi de çıkartırım oradan. Sonra bir su bakımı yaparız. Suları değiştiririz. Zaten Kiraz yine dökmüş. Vio'nun şu anki kafesinde su yok. Ee, diğer kafesinde kaldı suyu. Su veririm. Galiba Afet de dökmüş suyunu. <sighs> Köpeklere bir su kontrolü yaparım. Ondan sonra köpeklerin yemek saati gelir zaten. Giderim yemeklerini alır gelirim. Yediririm.
Belki ben kafesi tamir ederken yanıma köpek salarım. Ama köpek salmam için Hektor'u bağlamam gerekir. Hektor'u bağlamak istemiyorum hiç. Hektor'u on dakika bile bağlamak istemiyorum. Hektor geçsin. Çünkü on dakika Hektor için gerçekten çok önemli. <clears throat> Sağlıklı bir hayvan değil. Onu on dakikasını bile çalmak istemiyorum. Yaklaşık üç dört gündür salık. Sürekli geziyor, gezsin. Dokunmayacağım. Ne yaparsa yapsın dokunmayacağım. Bir suç da işlese ki işleyemez ama <laughs> yine de şey yapmayacağım onu. Bağlamayacağım. Ben o kapıyı Hektor'un kırdığına eminim bu arada. Kapı dıştan kırılmış. İçeriden kırılmasının imkanı olan bir kapı değil. Hele ki Vio'nun kırması imkansız bir kapı. Ee, o dengeyle, o bacakla imkansız. Hektor'um yapmış. İyi yaptın oğlum. Hepsini kır. Senden derdir. Atlas'ınkini kırma. Atlas çıkarsa boğuşursunuz. Bu halinle onu tartamazsın. Toraman'ı da kırma. Onu da tartamazsın. Geri kalan istediğini kır yani. Ya şu an buradaki en değerli parça şu su tankerim. Onu da kırsa yok abi. Yine bağlamayacağım bu hayvanı. Bu hayvan ömrünün sonuna kadar salık kalacak. Ha tabii düzelir. Midesindeki şişlik gider. O ayrı. Kızım sen bir şöyle dön. Lan sen niye kızana gelmiyorsun ya? Yine gelmemiş kızana. Yok abi, bunun artık kızana gelmesi lazımdı ya. Bence bu hayvanda çok fazla erkeklik hormonu var. Artık testosteron mu ne? Hormonu çok fazla bunun. Zaten erkek gibi davranıyor. Karar verirken bile erkek gibi karar veriyor. Bütün fikri dövüşmekte. Ya ben şunu gördüm. Eğer çok güzel bir dişin varsa kesinlikle yavru alamıyorsun. Kesinlikle. Örnek mesela. Bak Cico e, boy, kalıp, soy anlamında çok güzel bir hayvan değil. Küçük, sadece kilolu olan, bacakları falan ince olan, soyu sopu önemsiz bir köpek. Ama ona rağmen muhteşem bir karakteri var. Ve o karakterinden dolayı bir de yavru verimi de çok güzel. Yani Cico altmış yedi altmış beş santim falan. Ben ondan seksen beş santim yavru çıkardım. Yani muazzam bir yavru Cico için. Ama bu kadar güzel yavru veriyor diye Cico'dan bir daha doğru düzgün yavru alamıyoruz. Afet gibi bir dişimiz var. Babası Atlas gibi ağır, güçlü, soylu bir köpek. Kendisi de çok soylu Afet'in. Annesi de çok güzel bir köpek. Hayvan kızana gelmiyor. Bunun bir kardeşi var bende, Ruşa. Yine aynı şekilde Atlas'ın kızı. Hayvan ilk kızanında rahim dışarı çıktı. Şu an yumruk büyüklüğünde rahim aşağı doğru sarkıyor. Bir tane köpek aldık, Vio. Vio şu an galiba on iki aylık veya on üç aylık. Yani bir yaşına tam girdi. Hayvan seksen santimi geçik, seksen iki santim, seksen üç santim boylarında. Muazzam bir dişi. Arka bacağı yamuldu.
Yani yok oğlu yok. Şu an bahçemde en güzel dişilerimden birisi kiraz dişi. Ee, onun da kızanına az kaldı. Onu da eşleyeceğiz. Eğer Hektor o zamana kadar sağlam bir şekilde durursa Hektor'a, olmazsa Atlas'a düşünüyorum. Hektor tepeleri, dağları, dereleri geziyor. Güzel. <clears throat> Mesela Hektor bugün ölürse Hektor'a karşı içimde bir pişmanlık olmayacak. Hem de hiç. Elimden geldiğince güzel baktım. Ee, son günlerini işte ise hep salık kalarak geçirdi diye sevineceğim. Yani diğer günlerde sürekli bağlı mıydı? Hayır. Haftada iki kere, üç kere mutlaka salardım yani. Hepsini salıyorum. Sadece Hektor'u değil. Buradaki bütün köpekleri haftada iki üç salıyoruz. Bana gelmeden önce <clears throat> yaklaşık üç üç buçuk yıl galiba sürekli zincirdeydi. Sadece tasmasını kopardığı, sıyırdığı, zincirini kırdığı günlerde salınabiliyordu. Onun haricinde kasti olarak salınan bir hayvan değildi. Çok mahalle arasında bakılıyordu. İnsanlar çok korkuyordu boyundan, posundan, cüssesinden dolayı. Şu an bana doğru geliyor. O yüzden ondan yana içim rahat. Mutluyum yani. Zaten Hektor şu an hasta olmasa burada gezmezdi. Onu da biliyorum. O Yalova merkeze kadar yolu vardı yani Hektor'un. Sürekli geziyordu. Timsah gibi köpek gerçekten. Bayılıyorum bu köpeğe. Büyük, kalın, yakışıklı, karakterli. Ve bu arada bahçemin hani maddi anlamda düşünürseniz en pahalı köpeği Hektor. Yani satmaya kalksan burada Atlas'tan bile daha çok para edecek bir köpek Hektor. Aferin oğluma. Gel bakayım. Gel azıcık daha seveyim seni. Aferin oğluma. Yakışıklım benim ya. <laughs> Gelemiyor ki. Hadi oğlum az kaldı. Dayan. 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 E gitme oğlum, çok uzaklaşma sen de. Yoruluyorsun madem. Aferin sana. Aferin sana. Uzaklaşma babam bu kadar sen de ya. Yakışıklım. Ballı lokum. Aferin benim oğluma. Koca oğlum benim. Koca oğlan. Aferin. Bunu buna çok istedik. Eşlemeyi. Ve bu kızana gelmiyor. Ruh hastası hayvan.
Panzerin ağzı çok kötü yara vermiş ama ya. Felaket yırtmış yani köpeğin. Bir de orayı o kadar uzun sürede tutmamasına rağmen orayı çok kötü yırtmış. Şu anki yavaş yürüme sebeplerinden bir tanesi de zaten bacaklarındaki yara. Hem ön bacağında var hem arka bacağında var. Onlar da zorluyor onu. Ha bu arada Vio kızanda ve kafesten kaçırılmış ama merak etmeyin, herhangi bir köpekle eşleşemez. Yani destek olmazsan imkansız. Şu an yani yirmi kilo bir sokak köpeği bile atlayamaz Vio'ya, direkt yere düşer. E, Johnny'nin veya Hector'un onunla eşleşmesi imkansız ötesi bir şey. Ona biz destek olmadan asla beceremez. Zaten daha vakti de değil. Hala daha kanaması devam ediyor. Kanaması bitecek de üstüne dokuz gün sayacağız da falan falan falan. O cüzdanım bende kaldı. Şu cüzdanımı arabaya koyayım ben. Gel bakayım paşam. Aferin. Eldivenimi alayım. Arkadaşlar şimdi ben daha fazla geç olmadan şu kafesi tamir etmeye başlayayım. Kafes tamiri bittikten sonra, yani tel tamiri bittikten sonra kapıyı tamir etmem gerekecek çünkü. Bir sonraki videomuzda görüşürüz diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.